Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni videoma. Bugün size caciki yapacağım. Yunan usulü meze yani. Çok güzel ve lezzetli. Bizim Türkiye'dekiler biraz sulu oluyor. Bu sulu değil, katıdır. Göstereyim size. Birkaç tane dilimiz burada, avuç kadar. Kaç yaprak da böyle az taze nane. Bir tatlı kaşık tuz koyacağız. 3 tane sarımsak dişimiz burada. 2 tane biraz büyük, bir tane küçük. Ve biraz kaç damla limon koyacağım. Çok değil. Bir salatalık, kuru nane, karabiber ve yarım kilo yoğurdumuz burada. Yetersizse bir kaşık daha koyabilirsiniz sonradan. Bakarsınız. Salatamızı yıkadık. Bunu soymayacağım çünkü taze, su gibi. Bunu rendeleyeceğiz. İkiye böleyim, ondan sonra rendeleyeyim. Daha kolay olur. Böyle. 2 kaşık zeytinyağımızı koyuyoruz. Ondan sonra biraz karabiber koyacağız. Bir tatlı kaşık, biraz döküldü içine. Bunu koyuyoruz. Bir tatlı kaşık nane ekliyoruz. Bir tatlı kaşık tuzumuzu koyuyoruz. Sonra bakarız. Eğer şey ise biraz daha koyarız. Azsa. Biraz da limon. Böyle sıkarsak yeter böyle. Çok değil. Yeter böyle. Fazla değil. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Sarımsağımızı küçük küçük doğrayacağız. Koyuyoruz. Sarımsağımızı, dilimizi doğrayacağız.
Şimdi salatalığımızı böyle sıkacağız. Suyunu çıkaracağız. Suyunu da dökmeyin. Yüz maskesini yaparsınız. Ya da biraz maydanoz doğrayın. Onu böyle sağlıklı içebilirsiniz. İçecek olarak. Burada da yoğurdumuz hazır. Yarım kilo. Onu da koyuyoruz. Biraz su bırakmış. O suyu koymayın. Ne kadar suyu az olursa o kadar güzel olur. Şu suyu bırakmış. %10 yağlı. Eğer %3,5 yoğurt alırsanız onu bir bezden bekletin. İyice suyunu bıraksın yoğurt. Bu bırakmış yani taş gibi yoğurt gene de bırakmış suyu. Şimdi tadına bakacağız. Tuzu yeterli mi değil mi? Tam kıvamı. Ama biraz daha karabiber az bir şey atsak iyi olur. Az böyle şişesiyle hafif bir toz. Sevmiyorsanız koymazsınız. O size kalmış.
Purchase your tracks today.
2 yemek kaşık zeytin yağını üstüne dekor olarak kullanıyorsunuz. Tüm zeytin koyabilirsiniz. Bir de naneyi de üstüne böyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Purchase your tracks today.
Arkadaşlar ikinci mezemizi yapacağız. Acılı ezme. 5 tane domatesimiz var. Biraz birisi küçük olduğu için, biraz da büyük olduğu için 5 tane öyle karar verdim. Öyle yapacağım. Bir tane de kırmızı soğanımız, süs biberimiz burada. Acı biberimiz de daha var. Onu da getireceğim şimdi. Bir de Kırmızı biberimiz, soğanımız, dilimiz, yani vitamin hepsi. Şimdi küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Çünkü robotla pek iyi olmuyor. Çok eziyor. Her robot değişikti, benimki iyi değil. Onun için elle yapacağım. Domatesleri soyacağım. Kabuklu bunlar biraz. Birazını da el böyle doğradım. Kendi elimle. Çünkü çok eziliyorlar.
Booyah Beats made this.
Bunu böyle süzgeçten bir geçireceğim. Suyunu bıraksın. Böyle. Suyunu da dökmeyin yemeğinize ya da içersiniz böyle güzelce. Biraz limon katın için. Sağlıklı. Şimdi bunu da böyle koyuyorum karıştırmak için. Sarımsağımı, soğanımı koyacağım. Robottan geçireceğim. Maydanozumuzu koyacağız. Bunlardan koyayım içine. Makineden böyle hafif hafif geçireceğiz.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Makine küçük olduğu için az az böyle robota verebiliyorum. Sizinki büyükse bir kere iki kere de verirsiniz hepsini. Karıştırıp da güzelce verebilirsiniz. O da öyle güzel olur.
Yarım limonumuzu sıktık, koyduk. Makine, robota koyacağız. 2 kaşık salçamızı koyacağız. Biber salçası, bir tane de domates salçası koyabilirsiniz.
Today.
1 tatlı kaşığı karabiber, 1,5 tuz katıyoruz arkadaşlar. 1 tatlı kaşık tatlı biber koyuyoruz. Biraz daha fazla koyayım çünkü az. 1,5 tatlı kaşık tatlı biber. Bir tane de acı pul biber koyacağız. Döküldü. Bir tatlı kaşık da nane, kuru nane. Bir yemek kaşığı nar ekşisini koyacağız. Karıştıracağız. Sonra biraz daha buraya dökeceğiz. Zeytinyağı da dökeceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 tane koyduk. Bunu iyice bir karıştıracağız robotumuzda.
Purchase your tracks today.
Tuzu da iyi. Yağı biraz eksik. Bayağı da acı olmuş gene. Acı yapmak istemedim ama acı olmuş. Ama yağımız eksik. Dur. 2 kaşık yağ daha koyacağız. Zeytinyağı. Nar eşkimizi de koyacağız. Bir kaşık önce koyduk. Şimdi 2 tane ya da 3 tane koyarız. Acını biraz alır. Bir tane daha koyalım.
Tuzunu fazla koymayın. Sonra da koyabilirsiniz. Tuzlu olursa iyi olmaz. Ama tuzsuz olursa biraz tuz katabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Beğenmişseniz abone olmayı unutmayın. Bir tane beğenmeyi de atarsanız memnun kalırım. Görüşmek üzere.